Kurumsal hayattan gelip girişimciliğe geçen tecrübeli bir girişimci diyeyim. Biraz hani çok kabaca öyle özetleyebilirim kendi deneyimimi. Benim için kişisel olarak en zor olan konulardan bir tanesi tek başına bu yolculuğa başlamak oldu. Daha önceki şeylerde de çok telaffuz edildi aslında. İyi bir ekiple, daha geniş bir ekiple bu yolculuğa çıkmak çok daha sağlıklı. Benim için hem avantaj hem belki biraz dezavantaj olan kısım, deneyimim olduğu için zaten birçok şey kendim yapabiliyordum. Bir takım şeyleri geliştirme, satışları yapabilme gibi o bir avantaj. Ama belki de diğer co-founder'ları ekibe eklemede biraz daha zaman geçmesini sağladım. Türk Telekom'la işbirliği bizim için değerliydi. Zaten telekom sektöründe aktif müşterilerimiz var. Benzer çözümleri, kazanımları Telekom'a da getirebilme potansiyeli güzeldi. Bir Amerika Birleşik Devletleri açılımı bizim için önemli. Önümüzdeki çeyrekte, bu çeyrek içerisinde aslında orada bir resmi şirket kuruluşumuz olacak. Hızlandırma programı bir bacağının orada olması yine sinerji noktasıydı. Bir de yatırıma bağlı olan bir hızlandırma programı her girişim için bizim için de değerliydi. Birçok farklı noktada gerçekten bir sinerji noktası oldu. Ekip de çok gerçekten faydalıydı. Mentorluk programları bizi çok besledi. Birçok farklı kesişim noktası olmuş oldu.
Türk Telekom Ventures girişimcilik sohbetlerine devam ediyoruz. Konuğum T4 People Analytics kurucu ortağı Ali Tuncel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, biraz fikrin nasıl ortaya çıktığından bahsedelim isterseniz. Hedef kitlenizi nasıl belirlediniz Ali Bey?
Aslında şöyle, veri analitiği, veri bilimi konusu benim bütün kariyerim boyunca odaklandığım bir alandı. Yani bu konular çok popüler olmadığı zamanlardan beri aslında bu işleri yaptım diyebilirim. O açıdan da biraz şanslı hissediyorum kendimi. United Airlines'da, IBM gibi kurumlarda veriyle değer üretme alanında böyle artık 15 senelik bir deneyimim olduktan sonra girişimcilik dünyasına geçmeye çalışırken kurumların çalışan verilerini yeteri kadar işlemedikleri, yeteri kadar değer üretmediklerini fark ettik. Diğer kurucu ortağımız İlker'le de bir şey vardı aslında, bir hangi alanda en büyük fırsat olduğunu düşündüğümüz ve bir noktada bu konuya çok net bir karar verdiğimiz bir an vardı. Aslında geçmişimde daha fazla risk analizlerinden, tedarik zinciri optimizasyonuna, işte müşteri verilerinin işlenmesinden daha geleneksel veri analitiği alanlarına odaklıydık. Ama tecrübemiz az olmasına rağmen çalışan verilerin anlamlandırılması, çalışma dinamikleriyle ilgili içgörüler üretilmesinin çok büyüme potansiyelinin yüksek olduğu bir alan olduğunu düşünerek çok rasyonel bir şekilde bu kararı verdik. Aslında çok böyle bir eskiden bir hikayem vardı diyemeyeceğim ama çok rasyonel bir kararla bu alanı o şekilde tespit etmiş olduk.
Peki biraz girişimcilik yolculuğunuzda karşılaştığınız zorluklardan da bahsetmek isterim. Hep o çiçekli yollardan geçilmiyor tabii ki.
<laughs> Evet.
Bu süreçte hangi dersler çıkardınız?
Evet, yani hani kurumsal hayattan gelip girişimciliğe geçen tecrübeli bir girişimci diyeyim. Biraz hani çok kabaca öyle özetleyebilirim kendi deneyimimi. Benim için kişisel olarak en zor olan konulardan bir tanesi tek başına bu yolculuğa başlamak oldu. Daha önceki şeylerde de çok telaffuz edildi aslında. İyi bir ekiple, daha geniş bir ekiple bu yolculuğa çıkmak çok daha sağlıklı. Zaten hani best practice birkaç tane co-founder'la bu yolculuğa başlanması şey yapılıyor. Benim için hem avantaj hem belki biraz dezavantaj olan kısım, deneyimim olduğu için zaten birçok şey kendim yapabiliyordum. Bir takım şeyleri geliştirme, satışları yapabilme gibi o bir avantaj. Ama belki de diğer co-founder'ları ekibe eklemede biraz daha zaman geçmesini sağladım. Benim kendi deneyimimde bunu şekilde özetleyebilirim aslında.
Yurt dışında faaliyet gösteriyorsunuz.
musunuz? Kaç ülkede faaliyet gösteriyorsunuz? Onu da sormak isterim.
Şöyle aslında müşterilerimizin önemli bir kısmı, birçoğu aslında uluslararası faaliyetleri de olan firmalar, büyük telekom firmaları, holdinglerle çalışıyoruz. Onların da yurt dışı faaliyetleri de var. Bu seneyle beraber ama Amerika Birleşik Devletleri'ne bir flip hub denilen şekilde şirketimizi oraya taşıyıp orada çalışmalarımıza devam edeceğiz. O şekilde o pazarlarda da daha büyüme planlarımız var bu sene.
Orta ve uzun vadede olan planlarınızı da merak ediyoruz. Geliştirmek istediğiniz alanlarla ilgili de bilgi verirseniz o konuda da mutlu oluruz.
Şöyle yani yurt dışında büyüme zaten en öncelikli hedeflerimiz arasında. Demin de biraz bahsetmiş oldum. Burada dediğim gibi yani Türkiye'deki kurumların yanına yurt dışındaki o referansları ekleme, Amerika Birleşik Devletleri pazarlarında büyüme, yine Avrupa'da diğer pazarlarda büyüme gibi bir hedefimiz var ama onun ötesinde hani orta uzun vadeli hedef derken biraz şirketin misyonunu da düşünüyorum. Bu kurumların çalışma dinamiklerinin veriyle anlamlandırması, çok daha veri odaklı insan kaynakları departmanları haline gelebilmeleri, çalışan esenliğini arttırabildikleri, çalışanlardan daha fazla verim elde ettikleri, bu dönüşümden geçmeleri aslında bizim en büyük motivasyonumuz ve misyonumuz. Dolayısıyla hani orta uzun vadedeki amacımız diyeyim, hedefimiz diyeyim, kendi startup amaçlarımızın ötesinde aslında o dönüşümün önemli bir parçası olmak.
Genel bir çerçeveyi çizdik, hedeflerinizden bahsettik. Yapay zekayı nasıl kullandığınızdan ve aynı zamanda da girişiminiz için oynadığı rolden de bahsedebilir misiniz bize?
Yapay zeka aslında bizim şirketin DNA'sında hep vardı. Yani çok daha temel çözümlerden önce biz biraz daha belki de çok hızlı bir şekilde makine öğrenmesi, yapay zeka çözümlerini geliştirerek başladık. Örnek vermek gerekirse işte yapay zeka ile çalışanlardan kimlerin yüzde kaç ihtimalle istifa edeceğini yakın gelecekte bunları çok yüksek tutarlılıklarla öngörebiliyoruz. Neden istifaların olduğu, neden yetenek kayıplarının olduğunu yine veriden yapay zeka ile çıkartabiliyoruz. Bunun gibi yenilikçi birçok çözümümüz var. Şu anda yurt dışına açıldığımızda da bunların çok önemli bir fark yaratacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla yapay zeka yaptığımız işin gerçekten ortasında, uzun senelerdir de aslında ortasındaydı. Bu şekilde fark yaratarak yolculuğumuza devam etmek istiyoruz diyeyim.
Son soruma geçiyorum. Peki Türk Telekom Ventures'la yollarınız nasıl kesişti? Onu sormak istiyorum. Aynı zamanda pilota katılma sürecinizden, pilotun size ve gelişiminize sağladığı katkılardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii. Yani bir önceki seansta da biraz bahsettim aslında. Pilotla sanırım bir etkinlikte zaten ilk bir yollarımız kesişti. Biraz sohbetten sonra bizim yolculuğumuz için gerçekten çok uyumlu bir hızlandırma programı olabileceğini düşündük samimiyetle. Başka hızlandırma programlarına da katıldık özellikle son 1-1,5 sene içerisinde. Pilotu farklı yapan birkaç tane konu vardı. Bir tanesi Türk Telekom'la işbirliği bizim için değerliydi. Zaten telekom sektöründe aktif müşterilerimiz var. Benzer çözümleri, kazanımları Telekom'a da getirebilme potansiyeli güzeldi. Bir Amerika Birleşik Devletleri açılımı bizim için önemli. Önümüzdeki çeyrekte, bu çeyrek içerisinde aslında orada bir resmi şirket kuruluşumuz olacak. Hızlandırma programı bir bacağının orada olması yine sinerji noktasıydı. Bir de yatırıma bağlı olan bir hızlandırma programı her girişim için bizim için de değerliydi. Bu önümüzdeki haftalarda bir yatırım turunu kapatma şeyimiz var. Birçok farklı noktada gerçekten bir sinerji noktası oldu. Deminki seansta da söyledim aslında ekip de çok gerçekten faydalıydı. Mentorluk programları Bizi çok besledi. Birçok farklı kesişim noktası olmuş oldu.
Teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için. Bu yolculuğunuzda da başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, T4 People Analytics kurucu ortağı Ali Tuncel bizimle birlikteydi.